Gel hadi bir tane senle çevirelim be. Abi terledim ya. Ahmetciğim gidişata ne diyorsun? Şimdi ben sana bir çarkı göstereyim abi. Bunu aldık zaten. Şimdi çarkımız bu. M24 desenini istiyoruz. Tavayı istiyoruz ve M24 desenini yükseltebileceğimiz şu parçacığı istiyoruz. Onun haricinde her şey geldi abi. Şimdi sen şansımızı kırarsın diye umuyorum. Ne diyorsun?
Yapacağım ya. Bu sefer yapacağım.
O zaman bas abi. Şu 10 tane şu mouse'un sol kliğine bastığın zaman çevireceksin. Tamam de. Yeni bir çark çevirme videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz öyle her yeni gelen çarkın da videosunu çekmiyorum yani. Hatta tam tersi başlarım böyle işin çarkına falan diyorum. Beğenmiyorum ama bugün gelen çark gerçekten özel bir çark arkadaşlar. İçinde bana göre gelmiş geçmiş en iyi M24 deseni var. Şöyle bir tanıtım filmini de izleyelim. Tabi göreceli konular. Ben beğenirim, başkası beğenmez ama beni yakaladı arkadaşlar. Sunum çok başarılı. Yine antik Mısır temalı bir desen olmuş. Üzerinde inanılmaz şık ve kabartılı detaylar var. Müzikle falan da böyle birleşince beni yakaladı abi. Beni yakaladın, tamam abi. Saygılar. Hemen çarkı çevirmeye başlayacağım. 20.000 UC'miz var arkadaşlar. Tabi çarkta sadece M24 deseni yok. Başka neler var? Şöyle bir bakalım. Böyle bir elbise var. Şöyle bir elbise var. Birbirine yakın konseptlerde. Böyle bir paraşüt deseni var. Tava çok hoşuma gitti. Bak, bir M24 desenini istiyorum. İki tavayı istiyorum. Yani önem sıramızı şöyle özetleyeyim hemen. M24, parçacık ve tava. Çeviriyorum arkadaşlar müsaadenizle. 540 UC'ye 10 kere gelsin abi. Ha, yavaş mı çevirdik? Tamam. Daha bir heyecan patlaması olur. Bu arada arkadaşlar şansım kötü giderse Ahmet'i çağıracağım şu an içeride. Hani şu anlamda çağıracağım. Bari dünyanın en şanssız çark çevirme videosu olsun yani, Ahmet'i çağırayım da. Evet, kötü başladık. Spreyler ve gümüş parçacıklarla dolu bir çevirme oldu. 10 tane daha çevirelim hemen. Bence böyle daha heyecanlı oluyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Çevirme efektinden sıkıldığımda hızlı çeviri yapacağım. Ama şu heyecanı bir ilk birkaç çevirmede yaşayalım istiyorum. Yine parçacık veriyor. Nedir yani bu? Bir kere de şöyle bir tek atamayacak mıyız kardeşim? Bak yine sprey ve şey. Tamam, hızlı çeviri yapalım. Bu arada sol tarafta da kutucuklarım birikiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onu geçen çark çevirme videosunda unuttum, gözden kaçtı falan derken yorumlarda gördüm. Hepiniz, birçoğunuz daha doğrusu çıldırmış durumdaydınız. Abi o sol taraftaki kutucuklardan niye şey yapmadın, almadın işte ödüllerini vesaire diye. Ama sonradan yaptım arkadaşlar, merak etmeyin. Hemen çevirelim. Geç diyorum. Bu sefer geç diyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Sabırsızlar var içinizde biliyorum. 10 tane daha çevir. Bu ne spreydir arkadaş? Boyadır ya. Boya daha doğrusu. Geç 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 geç. Seri ver abi. Seri ver. İşimiz var. Tek çevirmede iki elbiseyi de aldık. Çöl zambağı seti ve Duat yargıcı seti.
İyi. Bence rekor bir çevirmeydi. İlk defa tek çevirmede bu kadar dolu bir içerikle karşılaştım. Güzel. Silah desenini istiyoruz tabii ki. Bizi öyle elbiseyle falan kandıramayacaksın. Çark. Aa, paraşüt deseni de geldi. Abi öncelik sıramızın tam tersi gidiyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Ben öncelik sıram ne demiştim? M24 deseni, parçacık ve tava. Yani parçacık derken atölyede kullanacağımız parçacık. Şu an onlar hariç her şey geliyor abi. Bak iki elbise geldi. Paraşüt deseni geldi. Çanta da gelirse hadi bakalım. Yani bu çarkın bana bir gıcıklığı var. Onu anlayacağım yani. Bak çanta gelirse. Çevir, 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 çevir. Yıldırabileceğini mi sandın ya? Bizi yıldıramazsın, yıldıramazsın kardeşim. Bak yine. Ama hafif yıldırıyor gibi bak. Yani şunu gördükten sonra şu manzarayı. Seri geç. Ver 10 tane daha. Bir saniye Shadow. Şu an önemli bir meselem var çarkla. Çantayı aldık. Ne diyorum ben? Önem sıramızın tam tersini veriyor abi. İnanılmaz ya. Daha bir de atölyeye gidip bunu yükselteceğim yani. Abi bu arada burası çok sıcak oldu arkadaşlar. Klima yine kapalı. Videoda ses çıkmasın diye. Çantayı aldık. Çok güzel. Bayağı bir terliyorum. Benim burada peçetem olacaktı ama bitmiş galiba ya. Ya oradan bir bana bir peçete verin ya. Ahmet bir peçete getir kardeşim ya. Yine spreyler, parçacık, gümüş parçacıklarla dolu bir çevirme. 10 tane daha çevir hemen. Hadi. Artık bak, artık şakalar falan bitti yani. Bak 6000 UC yedik. Geç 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 geç, tamam. Vermeyeceksin, seni bekleyemem. Ver Ahmetciğim gel. Gel hadi bir tane senle çevirelim be. Abi terledim ya. Ahmetciğim gidişata ne diyorsun? Şimdi ben sana bir çarkı göstereyim abi. Bunu aldık zaten. Şimdi çarkımız bu. M24 desenini istiyoruz. Tavayı istiyoruz ve M24 desenini yükseltebileceğimiz şu parçacığı istiyoruz. Onun haricinde her şey geldi abi. Şimdi sen şansımızı kırarsın diye umuyorum. Ne diyorsun?
Yapacağım ya. Bu sefer yapacağım.
O zaman bas abi. Şu 10 tane şu mouse'un sol kliğine bastığın zaman çevireceksin. Tamam de. Aa, tek atıyordun lan. Abi çok sıcak burası ya. Gelmiyor Ahmet, gelmiyor. Gelmiyor abi. Yok. Bir kere ben çevireyim, sonra bir daha sen çevir, bir daha bakalım. Bir duruma bakalım.
Olur, olur.
Bir durum değerlendirmesi yaparız. Çevirdim. Hızlı çeviriyorum abi. Sen geç diyorum. Aa, tava. Tava güzel. En sevdiğim. Bu arada tava da arkadaşlar gelmiş geçmiş şimdiye kadar gelen tava desenleri içerisinde en sevdiklerimden oldu. Şöyle bir kobra ısırığı abi, isme bak. Bir de üzerinde ilk defa bu kadar kabartılı bir detay var. Hatta detay değil, bence yılanın tavası var. Tavanın yılanı yok yani. Değil mi?
Evet.
Bayağı şık ya.
Etkileyici.
Bayağı etkileyici. Şu ortadaki şu yuvarlakları biraz daha şık yapabilirlermiş. Böyle motifli falan olabilirmiş. Neyse. Ama güzel, sevdim. Ahmetciğim bir daha bas be. Gel ikimiz basalım hatta, güçlerimizi birleştirerek. Bas kanka, bas. Bir daha gel, tamam. Bir daha buna bas.
Paraşüt deseni fena değil. Ya bu ne sıcaktır arkadaş ya. Ben içeriği soğuttum arkadaşlar bu arada. Videoya girmeden önce içeriği soğutuyorum ama kapatınca hemen ısınıyor yani hemen. Ha yine tava geldi. Silah desenini alamazsak ne olacak Ahmet? 11.940 UC devam ediyorum. Ya almamız lazım yani videoda silah desenini.
Bir basayım ben deneyeyim abi.
Bas abi bas.
Ya çünkü kuru yerde bırakmadım.
Kuru yer bırakmadıysan o zaman geç diyorum, alıyorum deseni. Abi bırakmış olabilir misin? Bir daha bas.
Olabilir yani.
Aa ya şöyle tek atacak gibi yapıyor ya. Beni çıldırtıyor ya çark. Bak sağına soluna falan geliyor. Şu ödüllere bakalım. Aa bir dakika bak yine unuttum abi. Ben Ahmet geldiği zaman şu yan tarafta biriken ödülleri unutuyorum abi. Bir dakika bak yine insanlar çıldıracak. Şurada bak biriktiler abi. Tıkla ne diyor? Biz böyle konuşmamıştık bu ödülleri. Yine sprey diyor. Bu ne? Neyse devam edelim. Onlar birikiyor. Onları sonra açarız bir. Bir 10 tane ben çeviriyorum Ahmet. Ver abi geç. Yine sprey. Oğlum deseni alamayacağız. 10.000 UC gitti lan. Geç. Aa alamıyoruz. Sen bir çevir ya. Bas abi. Gümüş parçacık. Boya. Aha. Güzel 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 güzel. Tebrikler tebrikler.
Biliyorum ben ya.
Bu çok önemli abi. Silah yükseltmek için ihtiyacımız var ona. Ama yani bir silah gelsin değil mi? Hani onu silah gelse onu
Gelmiyor ya. Geldi lan.
helal be.
<laughs> Geldi lan.
Bir an var ya, bir an korktum bak, 11.000 UC harcadık. Arkadaşlar evet silah aldık abi. Çok güzel. Şimdi bir durum değerlendirmesi. Hepsini aldık abi. Çantayı aldık, elbiseleri aldık, paraşütü de aldık. Deseni de aldık. Çarkla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi geliştirme ekranına geçiyoruz buradan hemen. Silahımız bu. Temel görünüme sahibiz. Tamam mı? Bu var. Siri bir saniye üzgünüm bunu yapamam diyor. Zaten senlik bir durum yok. Bir saniye Siri devreye girdi de. Şimdi temel görünüme sahibiz. Öldürme efektini almak için 2 tane parçacığa ihtiyacımız var. Bizde 3 tane var. Geliştirildi. Çok güzel abi. Devam. Şimdi gelişmiş suret. Yani asıl benim beğendiğim tanıtım filminde de gördüğümüz bu zaten. Bu değil. 3 parçacık gerekiyor. Bizde bir tane var. Yani 2 tane parçacık lazım arkadaşlar. Evet başka bir çark çevirmek ya da kasa açmak daha mantıklı arkadaşlar. İçinde parçacık olan. Çünkü öbür çarktaki her şeyi aldık zaten. Bu ne ya? Ha film başlıyor. Mısır patlat mısır Ahmet.
Şu an mısır yok ya.
Abi kurgulara bak. Müziklere. Yani olaya bak ya. Bak bak görüyor musun?
Böyle bir şey olur mu abi? Elinde AK-47 olan firavun mu olur ha?
Büyülendim.
Hediyelerimizi almamız lazım bunları. Al abi. Tamam. Bunları takip ettiğinizi biliyorum. O yüzden hemen yapıyorum videoda da. Geçen videoda yapmadım. Çıldırdınız. Aha. Duat yargıcı maskesi aldık. Bence güzel. Az önceki... Aa, parçacık aldık. Oğlum. Bunlara bakmak çok önemli ya. Haklısınız arkadaşlar. Geçen videoda bunları unuttum. Bugün unutmayalım yani. Burada neler var? Evet, parçacık var. Şimdi bunu çevireceğiz arkadaşlar. Hem elimizde olmayan silah desenleri, işte elbiseler vesaire alma şansımız var. Hem de parçacık alma şansımız var. Dolayısıyla daha mantıklı. Çeviriyorum abi, ben başlıyorum. Geç. Seri aç. Bunu da geçebiliyoruz ama bunu da geçmeyelim ya. Dur. Heyecan. Biraz resmi tokalaş oğlum. Biraz resmi tokalaş. İnsanlar izleyecek.
Elin ıslak mı ya?
Böyle ıslak değil mi? Terliyiz arkadaşlar. Evet, parçacığımızı aldık. 10 defa daha çeviriyorum. Sen çevir bu sefer. 2 parçacık istiyorum Ahmet. 2 tane.
Av çok heyecanlandım.
Şuradan bir geç diyorum. Oho, hiç bekleme bile yapmadı lan. O kadar kötüydü ki bu. Öyle söyleyeyim yani.
Özendim.
Ya PUBG Mobile tarihinin en kötü şeyi sonucu olabilir. Bunu da geçelim hemen. Geç abi. Animasyonu geç kardeşim. Bize içerik yani. Bir şeyler ver bize. İşimize yarayan bir şey animasyon. Geç. Parçacık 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 istiyoruz. Ah be, hadi. Elbise geldi, güzel. Teselli. Bir teselli verdi bize. Şurada başka parçacıklar var mı? Parçacık olan. Abi buradaki silah desenleri de falan da ya. Her şey çok iyi burada ya. Ya ben şunu canım çekti. O 69 tane biletimiz var. Ayrı bir video konusu arkadaşlar bu. Şimdi bu kanala girersek eğer buradan çıkamayız. Yeni M24 desenine odaklanalım. Kaç UC'miz kaldı ona da bakmadım gerçi. Dur bir bakalım ona. Bir hesap kitap yapalım Ahmet. Çok güzel be. Yine elbise geldi. Boş çevirmedik en azından. Gelişmiş suret. Ondan sonra daha öldürme mesajı var. Onun için de 4 parçacık gerekiyor. Bence olmaz bu iş. Evet, bir kere daha geliştirdik. Şuraya yükselttiğin zaman abi şuradan nişangahlar falan alıyorsun. Şu an alabiliyor muyuz? Üzerine dürbün falan takıyoruz arkadaşlar. Şarjör, dipçik, işte namlu ağzı, işte susturucu falan detayları da var. Eklentilerin detayları da var. Bence dürbün olarak abi 6x 600 UC'ye alabiliyorsak bunu, yanlış anlamadıysam bence çok hesaplı. Bak diğerleri 2000 UC. 6x niye o kadar ucuz olmuş? Takabiliyor muyuz bunu direkt? Alsam mı? Ama nihai surete geldikten sonra mı takılıyor acaba? Bunu bir deneyeceğim ben ya 600 UC'ye. İçimde kalır arkadaşlar denemezsem. Şunu bir almayı deniyorum abi. Dur bakayım. Bence her şey yolunda görünüyor.
Yani nihai suret yaptıktan sonra takılıyorsa biraz üzüldüm şu an. Ama göreceğiz onu. Öğrenirim ben sonra. Olsun, 600 UC'yi öyle bir merakımı gidermek için harcadım. 4 tane parçacık gerekiyor. Elimizde 5940 UC'miz var. Denemeye devam mı diyorsun? Ne diyorsun?
Deneyelim. Deneyelim.
Deneyelim mi?
Evet.
Abi bir tek parçacık için de yani şu sandığı açmak birazcık bana koyuyor ama hadi deneyelim. Ahmet seni kıracağım ama UC'leri kırarım daha iyi. Geç yaptım abi. Şimdi bundan sonra sen bir tane çevir. Abi bir de çarkın yani kasanın şöyle bir tribi de olabilir. Parçacık mesela bir kere verdi ya, iki kere verdi ya, daha vermeyebilir yani. Sen bir çevirsene. Boyalar. Hadi artık aç aç aç. Kask. Bir sen bir ben sistemine geçelim. Sen çevir abi. Yine kask. Şu peçeteyi versene be Ahmetciğim. Baya baya sıcak arkadaşlar burası ya. Bu nedir ya? Bunu alalım ya. Ben bunu alıyorum abi. Evet arkadaşlar, hediye sandığımızı açtık. Bir parçacık daha aldık. Şöyle devam edelim. Bak çevirdikçe şu an %80 de bunu biraz daha çevirelim abi bence. Dur. Gel geri 10 defa daha açalım. Hediye veriyor Ahmet. Hediye. Bir parçacık daha. Oğlum iki tane daha parçacık olursa geç geç bunu geçelim. Tamam. Dur bakayım, hediye doldu. Hemen ver abi. Bunlardan bir tanesi çıkacak şimdi arkadaşlar. Hadi be abi, boya ne ya? Böyle hediye mi olur ya? Üzmek için hediye veriyor adeta. Kaç UC? 2700 UC. Ben bu işin peşini bırakmam abi. Bas Ahmet, 10 defa daha bas. Animasyonu falan geçiyorum abi. Ayarladım ben onu. Vektör deseni geldi. Tebrikler abi. Güzel gidiyoruz. 10 defa bende sıra açıyorum. Sende sıra aç abi. Bir parçacık daha. Bir dakika, kaç oldu? Kaç oldu?
3.
Yapma be, 3 mü? Senin hafızan çok kuvvetli.
3 değil mi?
3. Bir tane parçacık daha açarsak ne yapıyoruz silahı? Bir tane daha açarsak öldürme mesajı. Çok havalı ya. Yani gelmiş geçmiş en iyi öldürme, en havalı öldürme mesajlarından bir tanesi arkadaşlar. Ahmet gözünü seveyim. Bir tane daha şey lazım. Parçacık. Nerede parçacığımız? Burada. Hediye sandığımız da olmuş. Onu açalım. Hadi abi. Şunu seçeyim, totem olsun. Hadi be. Kaç UC? 540 UC'miz kalmış abi. Hadi be, olmadı be. 10 defa daha Ahmet, ikimiz aynı anda bu sefer gel. Son kez çeviriyoruz. Tam bir kere çevirme hakkımız var. 540'a 540, ondan sonra sıfırı göreceğiz arkadaşlar. Çeviriyoruz, bir parçacık daha gelirse öldürme mesajı. 1, 2, 3. 2,5'ta bastın.
Olsun.
Şimdi tam 3 yapalım abi. 1, 2, 3.
Hadi.
Ya aman be.
Bu ne ya?
Yani gerçekten var ya. 10 defa daha desek yer mi? Yetersiz UC. Neyse tamam, fazla da hırs yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bence bayağı bir şey aldık. Şöyle bir gösterelim abi, bakalım dur. Yani daha ne olsun abi.
Şunu aldık işte Ahmet. Bence efsane. Elime bir tane parçacık geçtiği anda öldürme mesajını da alacağım. Bir kademe daha yükselteceğim. Bir parçacık da buluruz herhalde değil mi? Bir şekilde başka sandık açılımlarından vesaire elime geçtiği anda bunu yükselteceğim ve öldürme mesajı da gelecek.
Yani.
Bence güzel bir çark çevirim videosu oldu. Çarkta ne var ne yok süpürdük arkadaşlar. Hepsini aldık. Vektörde bonusu oldu. Şu. Bunu da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar sadece silah desenine yoğunlaştık ama tabii şu elbiseyi de aldık. Onun haricinde bunu da aldık. İşte paraşüt deseni, çanta. Çok fazla sevimli. Yani o antik Mısır uygarlığına, Firavun falan konseptine falan gitmemiş. Bu çanta gitmiş mi abi? Firavun böyle çanta takar mı abi?
Abi bu ne ya? İlkokul çantası gibi ya.
<laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler efendim. Saygılar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fena değildi be.
Götüm yandı.
<laughs> Oğlum daha videoyu kapatmadım dur. Bunu da koyacağım. Bunu da koyacağım.